Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Samsung A10'da yazı tipi boyutunu nasıl değiştirebiliriz, bunu sizlere göstereceğim ve birçok Samsung telefonda da bu aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bunu da sizlere aktaralım. Şunun ekranda kapanmasa iyiydi hemen. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk yapmamız gereken ise hemen bizlerin ayarlar bölümüne girmemiz gerekiyor. Ayarlara girdikten sonra dostlar, ayarlara girdikten sonra ekrana tıklıyorum. Ekrana tıkladıktan sonra aşağıya doğru geliyorum dostlar. Aşağıya doğru geliyorum, geliyorum, geliyorum. Nerede bu? Pardon, pardon, pardon. Hayır, pardon. Yazı tipi ve boyutu var arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Ve buradan aşağıya doğru geliyorum. Bakın şurada en altta yazı tipi boyutu var. Bakın A'ya doğru gelince, yani sağ tarafa doğru gelince büyüyor. Sola gelince küçülüyor arkadaşlar. Şimdi bakın farkı göreceksiniz. Şu anda yazı tipi gördüğünüz gibi büyüdü. Bakın tekrar atıyorum. Bakın biraz daha büyüdü. Çıkıyorum hepsinden. Evet, şu anda yazı tipi boyutu büyüdü arkadaşlar. Ekranda yazı tipi boyutu büyüdü. Gördüğünüz gibi yazı tipi boyutu büyüdü. Bakın mesajlara girelim. Çok büyük gözüküyor şu anda yazılar. Tekrar biz aynı yere geliyoruz dostlar. Aynı yere geldikten sonra biz ne yapıyoruz? Yazı tipi boyutunu yine küçültüyoruz. Bakın yazı tipi boyutu küçüldü dostlar. Evet, yapmanız gereken işlem bu kadar basit. Şöyle tekrar ayarlara girdikten sonra ekrana giriyorsunuz. Ekrana tıkladıktan sonra yazı tipi boyutu var. Buna tıklıyorsunuz ve buradan şunu sağa sola artık keyfinize göre hareket ettiriyorsunuz. Olay bu kadar basit. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup yorum yapmayı unutmayınız.